Geleceğe güvenle yatırım yapmanızı sağlayan Bireysel Emeklilik Sistemi 20 yaşında. 2003 yılında hayatımıza giren Bireysel Emeklilik Sistemi hızla büyümeye devam ediyor. Devlet katkısı uygulaması, otomatik katılım sisteminin başlatılması ve 18 yaşından küçüklerin sisteme girmesi neticesinde 16 milyon katılımcıya yaklaştı. Birikimler 700 milyar TL'yi aştı. Ödediğiniz her katkı payı için devlet tarafından yatırılan %30 destekle birikimler artarak büyüyor. Devlet katkısı fonlarındaki birikimler 78 milyar TL'ye ulaştı. Emeklilik yatırım fonu adedi 2003 yılında 81 iken bugün 15 emeklilik şirketi tarafından katılımcılara faizli ve faizsiz toplam 376 fon sunuluyor. Bireysel Emeklilik Fon Alım Satım Platformu BEFAS sayesinde katılımcılar artık tüm emeklilik şirketlerinin fonlarını seçme imkanına kavuştu. Mevcut hayat standartlarını emeklilik döneminde de devam ettirmek isteyen 521 bin kişi emeklilik hakkı kazandı. 259 binden fazla katılımcıysa emekli olarak hayallerini gerçeğe dönüştürdü. Çocuklar adına 1 milyondan fazla sözleşme düzenlendi. Geleceği güvence altına alınan çocuklarımız büyürken birikimleri de onlarla birlikte büyüyor. Tasarruf yapmak ve geleceğini planlamak isteyenlerin ilk tercihlerinden biri olan bireysel emeklilik sistemi gelişmeye ve birikimleri büyütmeye devam edecek. Siz de bireysel emeklilik sistemine dahil olun, geleceğinize ve hayallerinize şimdiden yatırım yapın.